Merhaba değerli Tuba Büyüküstün severler, hepinizi kanalımda hoş gördük. Sevilen oyuncularımız Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftinin muhteşem fotoğrafları, sevilen oyuncularımızın özel görüntüsü sizler için kanalımda. Değerli izleyiciler, Tuba Büyüküstün hayranlarına özel yepyeni paylaşımlar ve göz alıcı görüntüler geldikçe sizlere sunacağız. Buyurup izleyebilirsiniz. En son ve yepyeni haberler için her zaman kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.